Gay olsan bizim ekipte en çok kimden korkardın?
Böyle.
Yani çekinirdin daha söylemeye yani.
Korkardın mı? Kime? Ha, söylemeye çekinirdin.
Benim saygı duyacağımı biliyorsun.
Sana derim umurumda olmaz.
Kanka şimdi şöyle bir şey var. Millette hep şu bakış açısı var. Sen gaysen be bana hani kaldırmak zorunda değilsin ki.
He.
Git.
Evet. O.
Devamını bilemiyorum.
Yok.
Şifa gibi geldi bana.
O yenmez.
Şimdik sevgili kardeşim.
Mert şu an şimdi.
Getir buraya, sana hiç mutfakta bilmediğim bir teknik öğreteceğim.
Al bakalım. Ne ne tekniğiymiş o? Kanka yine başlama değişik değişik şeylere.
Bak şimdi kardeşim. Bunu buraya alıyorsun. Bunun içine sokuyorsun, tamam mı?
Yapma ki.
İzle.
Bak yaprakları çıkacak, anladım senin dediğini ama olmaz.
Bitti.
Sonra küçük küçük yapamayız onu.
Gördün mü? Bitti.
Kanka o dişe gelecek. Küçük küçük olmaz ondan sonra.
Ben bu sistemi kullanmak isterdim ama Mert ne yapıyorsun la? Bak.
Ya yaptığı kötü değil arkadaşlar da. Böyle art niyetini kuramayacaksın.
İnce ince yaparım ben bunu.
Sonra bak bunu böyle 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 bükeceksin.
Tamam sen öyle kes diyorsun, tamam.
Tamam, böyle böyle büktükten sonra yapıştıracaksın.
Bırak. Bıçağımı ver.
Hani
Göster oğlum, göster kameraya. Evet, hiçbir şey yemedik.
kaç ne hiçbir şey yemedik diye varsayalım.
Sadece ben iki dilim pizza yedim. Başka bir şey yemedim.
Ben de iki üç dilim dört dilim pizza yedim.
Sevgili amcamla çay demlemiştik.
Tamam.
Ben Lazona'nın şey olduğunu biliyorum. Games'i sebze mi yiyor?
Sadece sebze de yemiyorum kanka.
Hayır, <laughs> sebze de yemiyor. Sebze mebze de yok. O ekmek arası ya.
Ya fast food ürünleri, ha fast food ürünleri, hamur işi ürünleri, baklagil bak.
Ekmek arası. Poğaça ver. elli tane poğaça yer mesela.
Ha, baklagil mesela, baklagillerden hepsini seviyorum neredeyse.
Baklagil. Kardeşim baklagilden şaşmayacağım.
Nohutuydu, fasulyesiydi.
Bu, bu hayat baklagil hayatı.
Aynen.
Görüyor musun? Cahil cüheyla. Şeftali suyu içmek istiyorsan sen şeftali suyu iç. Ama portakal suyu kötü bir şey değil. Portakal suyu, sen salak mısın? Türkiye'de kimse portakal suyu içmez, etmez, kimse sevmez. Bir tek sen seviyorsun.
Kanka Bedir'in bana karşı bir şey de hani beni savunabilecek bir laf yapacağını tahmin ediyor musun hiç? Ben Bedir'in bu zamana kadar beni hiç desteklediğini görmedim.
Yok lan, Bedir seni çok çoğu şeyde savunur, hep destekler lan.
Bedir.
Tabi la. Ayranı kendiniz yapsaydınız. Yok baba, menü kalabalık. Menü çok kalabalık. Ulan tam birebir koydum ha.
Dakika önce değil de saatler öncesinde söylemiştim Lazona'ya bu arada.
Saatler öncesinde söylemedin kanka.
Kayıt olayını yapabiliyor muyuz diye.
Saatler öncesinde zaten biz evde yoktuk ki.
Tamam kanka, o zaman bak yine ne oluyor? Yine bu eşeğin hatası.
Oğlum eşeklik değil. Saatler önce biz yoktuk.
O işin
Seni ben yapmıştım. Bana nasıl gitti kanka?
Başka var mıydı be? <laughs> Başka bir ayarı var mıdır?
Başka bir yer yoktu. Mert'in yanında sohbet muhabbet ettiğimiz zaman ya da bir şey yaptığımız zaman sanki Mert'le böyle ezelden beri hep berabermiş gibi olduğu için sıkılmıyorum evin içerisinde.
Evet.
Yani sabah kalkıyoruz, sohbet muhabbet bile olsa.
Dün ne komikti dün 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 dün. <laughs>